Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımız Modelistlik Derslerine hoş geldiniz. Bugün de sizlere minik bir atlet yapmayı öğreteceğim. Kolsuz bir atletimiz olacak. Buradaki göğüs pensini hiç kullanmadığımız zamanlarda ne yapmamız gerekiyor onları görelim. Başlamadan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Şimdi ben kendime göre belirlediğim bir atlet yapacağım. Yaka açıklığım 10 santim olacak. 10, 10, 20 santim. Ben askı boyunu 5 santim istiyorum. Omuzdaki miktarını. Şimdi normal pensiz kalıbımın üstüne baz kalıbımı çizdim. Normal pensli kalıbı. Bu pensli kalıbı göğüs pensini hiçbir şekilde kullanmayacağım. Sadece bu tip modellerde, kolsuz modellerde yapmanız gereken işlem kol evini mutlaka yükseltme yapıyoruz. Şimdi benim bitmiş noktalarım biliyorsunuz buralar. Dikiş paylarını gösterdim ben. Şimdi kolsuz bir atlet çalıştığınızda eğer likrasız bir şeyse 1 santim kadar yükseltiyorsunuz bunu. Bunu giydiğinizde eğer çok fazla yine açık geliyorsa birazcık daha yükseltebilirsiniz. Ama normalde 1 santim zaten yeterli oluyor. Şimdi bu noktayla bu noktayı birleştirmemiz gerekiyor. Belli bir yere kadar kol evi şeklinde devam ediyorum. Buradan sonra da kavadora cetvelimle hiç açımı bozmadan yine şuralarda çok fazla kol altı görünmeyecek şekilde istediğim için bakın şu şekilde kendime bir kol evi yapıyorum yeniden. 1 santim yükselttim. Özellikle renkli kalemle çiziyorum ki ayrıntıları burada görün diye. Şimdi ön yaka düşüklüğümde birazcık daha fazla istiyorum ben. <clears throat> Şimdi normalde benim burası 8 santim. Ben bunu 14 santim istiyorum. O yüzden şu şekilde bir yaka çalışması yapalım kendimize. Yine minicik bir dik açı. Yakayı istediğim şekle getiriyorum. Hafiften yuvarlak bir yaka istedim. Bir atlet biçimini aldı. Şimdi göğüs pensini hiç kullanmayacağımız için normalde orta hattı belirlememiz için kendi normal esas bedenin penslerinin geçtiği nokta. Zaten ben bu pensleri de hiçbir şekilde burada kullanmayacağım. Bedenin bolluğuna dahil etmiş olacağım. Rahat giyilebilmesi için de alt tarafı birazcık volanlı açmam gerekiyor. O yüzden ben buradaki volanı, göğüs pensini bu hizaya getiriyorum. Yani gelişine göre ortalamış oldum. Göğüs pensinin uç noktalarını aynı noktaya getirdim. Şimdi istediğim bluz boyunu alıyorum. Diyelim ki ben 55 santimlik bir bluz yapmak istiyorum. 55 santime dik açı yapıyorum.
Bluz boyunda mutlaka meyil olmak zorunda. Yan tarafı birazcık daha yüksekte kalmak zorunda. Dik açı olarak devam etmemeli. O yüzden 2 santim kadar yukarıya çıkıyorum. Bu 2 santim çıkmış olduğum yeri kavisli cetvelimle birleştiriyorum. Benim yeni ana çizgim bu nokta. Bedene hiçbir şekilde oturmasını istemezsem eğer zaten gelirken şekli göreceksiniz kopya aldığımda. Şimdi pensi kapatalım birlikte. Ön ortamı çizdim. Pens olarak aldığım bölgeye kadar geldim. Göğüs pensinde bir işaret aldım. Yakayı çizdim. Omuzumu çizdim. Omuzum paylı. Payını da göstereceğim burada. Yaka ve kol evinde şu an payım yok. Eğer ki ben bu noktaya apara kullanmak istiyorsam zaten artı bir dikiş payı vermeyeceğim. Eğer ki apara çekip geriye çevirmek istiyorsanız o zaman 1 santim dikiş payı vermek zorundasınız. Bakın paylı olarak geldiğim noktaları çizdim. Göğüs pensinin ucuna kadar geldim ve bu noktada durdum. Göğüs pensinin orta noktasını sabit tutuyorum. Bu noktayı alıyorum, aşağı doğru kaydırıyorum. Ve bu çizginin devamı olan çizgiyi devam ettiriyorum. Bakın. Aynı şekilde çizgimi hiç bozmadan devam ettiriyorum. Şimdi burada yapmanız gereken yan taraftaki ölçü kontrolü. Çünkü benim yan boyum da aynı gelmek zorunda. O yüzden buradaki miktarım zaten benim çizmiş olduğum yer kadar. Bu çizgi noktasını alıyorum. Bu sefer kapattığım noktaya getiriyorum. Kapattığım noktaya getirdim. Yan boyu kontrol yapıyorum bakın. Hiçbir işlem yapmadan sadece bir kontrol yapıyorum. Benim bitmiş noktam buraya kadar geldi. Şimdi benim ön tarafta çizmiş olduğum yer de burası. Burada da şu şekilde bir birleştirme yapıyorsunuz. Çünkü benim yan boyumu asla değiştirmemem gerekiyor. Ön boyda zaten göğüsteki kaldırma payından dolayı arka tarafa doğru, arka tarafa kıyasla birazcık daha uzun olmalı. Ki giydiğiniz zaman arka daha uzun görünmesin diye. O yüzden bu tip modelleri yaptığımız zaman da kuşum dışarıya çıkmak istiyor. O yüzden biraz yaramaz bugün. Çıkartmıyorum diye de sinirleniyor. <laughs> Şimdi bu boyumuzu aldıktan sonra şimdi arka taraftaki işlemlerimize geldi. Aynı şekilde burada yapmış olduğum işlemin aynısını şimdi ön arka arasındaki farkı göstereceğim burada. Buradaki yapmış olduğum işlemlerin aynısını arkaya da geçireceğim. Şimdi omuzdan omuza bir kontrol yapıyorum. Aynı almış olduğum noktaların birebir aynısını Bakın buraya aldım. Şimdi ben arka tarafta da ne yaptım? Ön tarafta yapmış olduğum işlemlerin aynısını arkada da uygulamak zorundayım. Burada benim normalde dikiş payım vardı. Şimdi sadece gösteriyorum. 1 santim yükseltme yaptık. 1 santimi işaretledim. Yine tükenmez kalemle çizeyim ki iyice görün burayı da. Yine belli bir yere kadar, bakın şuraya kadar geleceğim. Hiç dokunmuyorum. Bu noktadan sonra da sadece kavisli cetvelinizle kol evi şeklini oluşturabilirsiniz. Arka yaka düşüklüğünü ne kadar istiyorsanız o şekilde belirleme yapabilirsiniz. Şimdi şurada da dikiş paylarını bir gösterelim ilk önce. İstiyorsanız arkayı dikişle, istiyorsanız da kumaş katı alıp yani şu bölgelerde düz olarak devam edebiliriz. Ben şimdi gene kumaş katı alacağım bu kısmı. Ben arka yaka düşüklüğünü de şu şekilde bir ayarlama yaptım diyelim. Siz bunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ben buranın kumaş katı olarak devam etmesini istiyorum. O yüzden belli bir yere kadar bakın düz cetvelle takip yaptım. Şimdi normalde benim kendi ana boyum ne kadarsa aynı şekilde kontrol yapacağız. Çıkmış olduğum noktalarla çıkmış olduğum noktaları birbirine dikip bir kontrol yapıyorum. Ve bitmiş boyu işaretliyorum. Bu bitmiş boya kumaş katı yere tam dik açı yapıyorum. Şimdi eğer arka tarafta herhangi bir bolluk istemiyorsanız bedeninizin kalıbını birebir aynı bırakırsınız. Sadece yapmanız gereken işlem ön taraftaki şu kavis noktasını, yani düzlediğimiz nokta, kafadan rahat rahat bedene rahat rahat giyilebilmesi için değil. Yan tarafı düzlemeniz gerekir. O yüzden yeni almış olduğum kopyayla üst üste koyuyorsunuz. Bakın şu noktalarda aşağı yukarı denk gelmesi lazım. Yani benim bu kısmım bu kadar dolmak zorunda. O yüzden ne yapıyorum? Yeni almış olduğum öndeki çizgilerin aynısını arka tarafa da geçiriyorum. Bakın arka boyum burada bitiyor. Şimdi aradaki farkı çok net olarak görmeniz lazım. Şuradaki farkı görüyorsunuz. Bu önle arka arasındaki fark. Eğer bu farkı çok fazla istemezseniz bir parça daha düşürebilirsiniz. Yani diyelim ki hani önle arka arasındaki fark bu kadar değil de birazcık daha az olsun diye. O zaman şuradaki farkı ne kadar istiyorsanız düşürüp yükseltebilirsiniz. Normalde dik açı olarak kullandığınız zaman bakın bu noktaya geliyor. Eğer bir parça daha fark 2,5-3 santim kadar olsun diye düşünürseniz bir parça daha arka tarafı düşürüp bu noktaya getirebilirsiniz. Şimdi yeni almış olduğumuz çizgiler bakın bu.
Yine yan tarafta eşitleme yaptığımızda arkayı da bu şekilde doldurmuş olduk. Eğer bir parça daha arkayı rahat istiyorsanız birkaç yerine işaret koyup istiyorsanız yukarıda sabit tutup alt tarafta minik volanlar açarak da arka tarafı birazcık daha rahatlatabilirsiniz. Eğer ki dediğim gibi bu kısmı apara yapacaksanız hiçbir şekilde dikiş payı vermiyorsunuz. Sadece direkt apara çekiliyor. Ön kısımda da aynı. Eğer ki dediğim gibi apara yapıp içeriye doğru katlama yapacaksanız da buraya o zaman 1 santim dikiş payı verirsiniz. İçeriye doğru katlamanızı yaparsınız. Bu ön için de geçerli, arka için de geçerli. Arkada da dediğim gibi beden penslerinin hiçbirini kullanmıyoruz. Arka ortamız, kumaş katımız ve düz ipimiz oluyor. Bu bizim arka bedenimiz ve bir çarpı kumaşımız oluyor. Yine bizim burası ön ortamız, kumaş katımız ve düz ipimiz. Bu da bizim ön bedenimiz ve bir çarpı kumaşınız neyse onu kullanıyorsunuz. Eğer şuradaki fark da hani giydiniz birazcık daha yan tarafın uzun olmasını istiyorsanız bu miktarı birazcık daha yapıp çok fazla göze batmasın diye istiyorsanız sıfırlayabilirsiniz de. Hani bu sizin elinizde olan bir işlem. Bu kadar meyilli olmasın diye düşünürseniz istiyorsanız öyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani çok aşırı zaten bolluk olmadı gördüğünüz gibi. Eğer ki yan tarafta yine bolluk fazla, ben birazcık daha az olsun diye düşünürseniz de yine buradan sıfırdan tutup istiyorsanız buradaki miktarı bir parça daha düşürüp bluzunuzu birazcık daha oturan hale de istiyorsanız getirebilirsiniz. Bunlar sizin artık yaparken ki gözünüzde nereleri güzel geliyor, hoş geliyor onları kullanırsınız. Hoş gelmeyen yerleri de ufak tefek kritikleri de düzeltip kendiniz istediğiniz şekle getirebilirsiniz. Önde pens kullanmadığımız zaman da böyle aşağıya dahil edip de istiyorsak bu şekilde işlemler yapabiliyoruz. Bugünkü çalışmamız da bu kadar arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Kafanıza takılan bir şey olursa da sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.